Evet, kısa bir reklam arasından sonra tekrar karşınızdayız. Konuğumuz Has Parti Bursa İl Başkanı Sayın Ali Mollasalih. Evet, Yıldırım'ı konuşuyorduk Sayın Başkan. Yıldırım'da ank- ne anketi yapıyorsunuz şu an? Kentsel dönüşüme Yıldırım'da yaşayan halkın bakış açısını mı değerlendiriyorsunuz?
Evet, Yıldırım'da kentsel dönüşümle ilgili halk ne diyor? Halkın sesi ne diyor?
Hı hı, hı hı. Ne diyor?
Biliyorsunuz. Biz tabii bu ankette bir, bir Yıldırım'da ne zamandan beri yaşıyorsunuz? Bu soruyu soruyoruz. Ev kendinizin mi?
Hı hı.
Bir kentsel dönüşümle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yapılabilir mi, yapılamaz mı? Evet, hayır noktasında. Ee, daha sonra da e, bu kentsel dönüşümle beraber e, yani projeyle ilgili bilgilendirmek isteyip istemedikleri ve e, yani sizin tekliflerinizle nasıl olmalı noktasında soruyoruz.
Hı hı.
Bu devam ediyor ama ortaya çıkan e, verilerle ilgili şunu söyleyeyim.
Evet.
E, insanlar e, bunun olacağına dair bir kanaatleri var.
Hı hı. İnandırıcı bulmuşlar yani projeyi.
İnandırıcı bulmak değil. Hani bu, bu devlet yapar.
Hı. Anladım.
Yani inandırıcı bulmak değil. Yoksa burada bir kentsel dönüşüm olmalı mı diye e, sorsanız belki bu kadar bir oran çıkmayabilir.
Evet. Tamam.
Ama e, bir e, kentsel dönüşümün olmasına karşı olmama hali var insanlarda. Yani burada kardeşim biz böyle yaşamak istiyoruz diyen de yok hakikaten. Ama tabii ortaya çıkan bir takım e, tablolar ve hiçbir şey bilmemek insanları bu anlamda çok ciddi olarak e, meraklandırıyor demeyeceğim ama mahvediyor hayatını. Onu, onu söyleyebilirim orada ortaya çıkan. E, şimdi geçen haftalarda Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Özgen Keskin bizim has sohbetlerdeydi ve e, bu kentsel dönüşümle ilgili sunum yaptı.
Evet.
E, orada da e, halkın mağdur edilmeyeceğini, e, iki bin on iki senesinin Ocak başına kadar bir Ocak iki bin on bir işte otuz bir Aralık itibariyle e, bütün e, Yıldırım'daki o bölgedeki evlerin kayıt altına aldığını, o tarihten önce yapılan evlerin hepsinin tespit edildiğini, o tarihten sonra yapılan evlerin de hiçbir şekilde burada bir hak durumu söz konusu olmayacağını, birebir vereceklerini, orada işte otuz sekiz bin küsür binanın olduğunu, elli bin konut, yani proje anlamında ciddi bir e, çalıştığı ve fizibilite anlamında bir çalışmanın olduğu ortada.
Evet. Evet. Hı.
Ama tabii bilgilendirilmeyen bir halk var. Halk tabii hiçbir şey bilmiyor. Ama herkes konuşuyor. Ben bugün bölgedeydim.
Evet.
E, bölgede e, insanlar e, evine çivi çakmayı bırakmışlar. İnsanlar e, yaz geliyor, nedir? Badanadır, filandır. Bunlar ortadan kalkmış. Kimse evine boya bile yaptırmıyor. Yani oradaki, e, tabii yani orada şey,
Aa, bu da kötü. İyi bir tarafı var. Hani kaçak yapılaşmayı önlemek adına iyi bir adım.
evet, yani bu, bu, bu e, ortaya koyulan bu cümle, bu kentsel dönüşümle ilgili böyle bir iddia e, o bölgede e, kaçak yapılaşmayı bitirdi.
Yani hiç kimse artık o bölgede kaçak yapılaşma yapmıyor.
Evet. Evet.
Belki de bu projenin en e, iyi tarafı bu. Bir tarafından baktığınız zaman yani böyle bir projede.
Kesinlikle.
Ama tabii milletin bilgilendirilmemiş olması ve e, kulaktan kulağa e, bir takım dedikoduların sürüyor olması, insanlar e, mağdur edileceğine dönük bir takım şeylerin konuşuluyor olması, bu tabii problem. Ne olacağını kimse bilmiyor. Şimdi bu tabii TOKİ ile değil bir takım müteahhitlerle yürüyeceği ifade ediliyor.
Evet. Evet.
E, ortaya çıkacak e, tablo mutlaka e, oranın, orada tabii mutlaka sosyolojik bir takım çalışmaların da yapılması lazım. Yani yıktım, yaptım ve şöyle siz de buyurun girin demekle e, insanların hayatı bir şekilde oluşmuyor.
TOKİ Doğan Bey örneği gibi.
Evet, yani burada e, belki de açık alanlardan başlayarak bu çalışma e, yapılmalıydı. E, yapılmalı belki de, yani e, daha yıkarak, insanları oradan oraya taşıyarak, e, yaparak değil. Ve projenin alanı çok büyük olduğu için e, biz burada iki yüz bin tane insandan bahsediyoruz ve iki yüz bin tane insanın e, iki sohbetinden birisi bu. Yani bunu rahatlıkla ifade edebilirim.
Evet.
İnşallah bir gün sizinle beraber de o bölgeye gidelim, insanlarla konuşalım.
Sevinirim.
Ama biz tabii Has Parti olarak kentsel dönüşüme destek veriyoruz. Yani bu projeyi destekliyoruz.
Hı hı.
Projeyi derken şehirde bir kentsel dönüşümü destekliyoruz. Çünkü projeyi destekliyoruz demek e, çok doğru bir şey olmaz. Projenin ne olduğu noktasında e, hiç kimse şey değil. Başkanın anlattıklarına destek olmamaya imkan yok. Yani ortaya çıkan tabloyu hepimiz destekliyoruz.
Evet.
Yani böyle bir insanların yaşam koşullarının düzelmesi, sokakların ona göre bir takım sosyal donatı alanlarının, yani insanca yaşamak, yaşamak.
Daha insani koşullarda yaşam var. Evet.
Evet, yani insanlar belki de kendi geldikleri bölgeden çok daha kötü şartlarda yaşıyorlar. Yani hele özellikle yolun altındaki manzara çok daha e, şey.
Evet, maalesef.
Onun için orada mutlaka bir şeylerin yapılması lazım. İki, bir de tabii bir şehre giriyorsunuz. Bir şehre girerken e, o şehir sizi nasıl karşılıyorsa o şehir öyledir aslında.
Doğru.
E, şimdi burası da e, batıdan girdiğiniz zaman başka, doğudan girdiğiniz zaman başka, işte bu bölgeden girdiğiniz zaman başka. Dolayısıyla bu fotoğrafın değişmesi lazım. Yani e, bir Orta Doğu ülkesine giriyormuş gibi giriyorsunuz. Onu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ben Suriye'ye gittiğim zaman Şam, Şam da böyleydi.
Doğudan girişte.
Mesela Şam'a gittiğiniz zaman Şam da böyleydi.
Evet.
Bu fotoğrafın değişmesi lazım. Buna herkes destek verir. Bütün siyasi partiler destek verir. Ama e, ciddi olarak e, şu anda oraların yıkılacağının dan dolayı bir tartışmanın sürdürülüyor olmasından dolayı esnafın ciddi bir mağduriyetinin olduğunu ifade etmemiz lazım. İnsanların işyerleri kapanıyor. Çünkü mobilyacısınız, e orada mutfak dolabı yapıyorsunuz, e, kapı yapıyorsunuz.
Aa, doğru. Doğru.
Yani insanlar size samimi söylüyorum, e, evine boya yapmıyor.
Yaptırmıyor.
Yani o bölgede mutlaka bizi izleyenler e, mutlaka vardır.
Bu boyutu kötü.
Yani ben işte evimin e, filan aksesuarını, şusunu busunu değiştiriyorum diyen bir Allah'ın kulu yoktur. Yani böyle böyle kabullenmiş bir bölge şu anda orası. Yani bir kentsel dönüşümün olacağını, dolayısıyla hiçbir masraf yapmayalım. Yaptığımız masraf bir yıl sonra zaten evlerimiz yıkılacak. İşte bu kadar, bu şey değil ki, Libi-, Libya gibi değil ki siz bir greyderle girdiniz, bir taraftan girdiniz.
Kötü.
Böyle bir şey olmayacak. Yani proje aslında baktığınız zaman müteahhitler girecekler, zaman alacak.
Tabii. Ve bölge bölge olacak bu.
Bursa'da bölge bölge olacak. Şimdi bugüne kadar TOKİ bir takım yerler yaptı ama o yapılan yerler bitti, satıldı. İşte TOKİ Doğan Bey'de siz size teşekkür etmek lazım.
Tabii.
Bu şehirde onların mağduriyetini en çok ortaya koyan gazeteci sizsiniz.
Estağfurullah. Sağ ol.
Yani orada o kadar alanda bile ne mağduriyetler var. Şimdi bizim bahsettiğimiz yer kırk bin ev, iki yüz bin insan.
Evet. Evet.
Yani bu, bu, bu büyük rakam.
Çok büyük rakam.
Şimdi buna dışarıdan baktığınız zaman bu çok güzel bir şey. Şehir güzelleşiyor. Ee, üzerinde baktığınız zaman işte katlar şu kadar olacak, müteahhitler kazanacak. Şurada alışveriş merkezi burada, şu burada bu. E, tamam güzel ama e, bu mağduriyetleri gidermek noktasında da bir takım adımların atılması lazım. Biz bununla ilgili bir takım taleplerde bulunduk. Dedik ki buradaki esnafın emlak vergileriyle ilgili bir takım şeylerle ilgili belediye mutlaka bunların sesini duyması lazım. Buradaki esnafın. Özellikle esnafın bir ciddi mağduriyeti var. İkincisi, burada hayat bir yıl sonra nasıl meydana gelecek? Evet, sadece bahsettiğimiz burada e, inşaat sektörüyle ilgili olan esnaf değil. Burada yani evle ilgili aklınıza ne geliyorsa o işi yapan bütün esnaf şu anda orada mağdur durumda.
Mağdur.
Bu mağduriyetini göz önüne almak lazım. Biz hala projeyi tartışıyor olacağız. Akademik odalar tartışacak, siyasetçiler konuşacak. Ama e, biz bir çocuğun ağlaması bile bizi ne kadar üzüyor. Orada bu kadar insanların mağduriyetiyle ortaya çıkacak olan bir aile mağduriyetlerini de göz önüne almamız lazım. Bununla ilgili de bir çabanın ortaya koyulması lazım. Sadece e, bu kentsel, bir de bu işi başarmak lazım. Güzel yapmak lazım. Çünkü biz sadece e, o bölgede yedi mahallede bir kentsel dönüşümle Bursa'yı iktifa etmeyecek. Bursa'da birçok yerde bu kentsel dönüşümün yapılması lazım. Başarılı olması lazım. TOKİ Doğan Bey,
Tabii yani önemli olan deprem riskinin olduğu bölgeler bir kere ilk adım olması lazım. E, biliyorsunuz bununla ilgili de yasa çalışmaları var zaten hükümet kanadında.
e, bu anlamda o bölge belki de doğru bölge.
Doğru bölge. Ee, Sayın Başkan'ın şeyi de doğru. Yani bir yıl müzakere süreci yaşayacağız dedi.
O da doğru.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani ona katılıyorum. Burası bir Orta Doğu ülkesi değil. Burada insanlar fikirlerini söylesin, halk da konuşsun, halkı da dinlemek lazım.
Evet. Evet. Uzlaşı içerisinde
Bak ben rahatlıkla ifade ediyorum. Bizim daha henüz sonuçlanmadı ama o küçük şeyde yüzde kırk yediye elli üç bir oran var. Yüzde kırk yedi bir kentsel dönüşüme karşı yüzde elli üç kentsel dönüşümü destekliyor bölgede.
destekliyor.
Yani bu belki oran doğru şey olmaz. Yani böyle bir genellemek doğru olmaz ama insanlar zihni olarak bir kentsel dönüşüm destekliyor.
Evet.
Şimdi insanlara siz deseniz ki burada mı burada mı yaşamak istiyorsunuz? Tabii ki burada yaşamak istiyorlar.
Tabii.
Yani e, Ali Bostancı ile beraber gelen bir şey de var. Yani o e, yani Millet Mahallesi ve e, bir aks geliyor oradan. Ortaya çıkan bir kültür de meydana geliyor. E tabii bu oralarda beklentiyi de artırıyor. İnsanlar işte böyle olacak beklentisiyle hareket ediyorlar.
Yaşam kalitesi orada tabii konutlar açısından yükselmeye başladı.
Yükselmeye başlıyor.
Cazibe merkezi olmaya başladı.
Evet, yani bir de tabii o, o, o baktığınız zaman güzel yer oralar.
Evet, gerçekten öyle.
Yani orada ova korunabilirse, e, şimdi tabii orada da çok ciddi mağduriyetler var.
İnşallah. En büyük endişe o. Hı hı.
E, ovanın yolun altında inşaatlar olmuş. dokuz bin, on bin tane evden bahsediyoruz. Bunlar e, burada herkes suçlu. Yani bunlar bir gece olmadı hiçbirisi.
Kesinlikle.
Yani şimdi bu insanlar bunları yaptıktan sonra da siz neye yaptınız demek de doğru değil.
Doğru.
Bu insanlara yapmadan önce buranı, buraya yapılmayacağını inandırmak lazımdı. Türkiye'de aslında devletin bu iradeyi ortaya koyması lazım, belediyelerin. Yani bir, e, ruhsatlı ve e, şey yapmanın kolaylaştırılması lazım. İki, e artık bir deprem gerçeğini de hepimiz kabul ediyoruz. Yani işte dün e, Kütahya sallanıyor, Bursa'dan hissediyoruz.
Evet.
Hepimiz panik oluyoruz. Yani deprem eskisi gibi bize uzak bir şey de değil.
Evet.
Dolayısıyla e, ben onun için bu oranlar bu kadar e, yüksek çıkıyor. E, insanlar bir kentsel dönüşümü destekliyorlar. Ama bölgede insanların da mağdur edilmemesi lazım. Şimdi e, bu TOKİ, Doğan Bey e, örneği Bursa'da belki de birçok bu tür projede zihinsel olarak insanların karşı durmasını beraberinde getiriyor. Onun için bu projenin başarılı olması lazım. Evet, kent tartışmalı, evet akademik odalara bu işe dahil olmalı. Buranın depremselliği de araştırılmalı. Yani sadece bir bina yapmak değildir kentsel dönüşüm. Onunla beraber e, o güvenliği de insanlara, o güven duygusunu da kazandırmak lazım diye düşünüyorum.
İşte öncelikle e...
E, ama ama bu bir senede e, oradaki e, insanların yaşadığı mağduriyeti de anlamak lazım. Şimdi belki biraz espri olur ama kız istemeye gittikleri zaman o bölgeden insanlar e, evlatlarına, çocuklarına e, tabii kızı verecek olan aile soruyor, nereye alacaksınız diyor. Çünkü alacağınız ev yıkılacak bir sene sonra.
<laughs> o olayın çok sosyolojik boyutları da var.
Yani e, böylece aslında evlilikleri de engelleyen tabii tabii yani burada burada bu çalışmaların da yapılması lazım. Yani insanların bilgilendirilmesi lazım. Henüz daha insanlar bu konuda hiçbir şey bilmiyorlar. Hiçbir şey de anlatılmıyor insanlara. E, bu stratejide milleti de işe dahil etmek lazım diye düşünüyorum ben.
Doğru düşünüyorsun. Yani bu boyuta ulaşmışsa eğer e, gerçekten ciddi e, sorunlar var demektir. İşin sadece e, bina kısmı akademik, yani akademik odalar müdahil olacak ama sonuç itibariyle bir de sosyolojik bölümü var. E, bu daha fazla önemli Türk halkı adına. E, geçenlerde öğrencilik yılları bin dokuz yüz seksenli yıllarda Uludağ Üniversitesi'nde e, okumuş bir arkadaşım yirmi küsür yıl sonra tekrar Bursa'ya geldi. Bursa'ya yerleşti. Nasıl buldun Bursa'yı diye sordum kendisine.
Bursa'yı yaşlanmış bir kent olarak gördüğünü söyledi. O kadar şaşırdım ki bu ifadeye, bu tanımlamaya. Oysa ki biz daha dinamik, daha genç Bursa inşa ediyoruz gibi düşünüyoruz, öyle algılıyoruz. Dedi ki şöyle bir bakar mısın Yeşil'den Çekirge Caddesi'nin sonuna kadar ne değişmiş?
Hiçbir şey.
Evet, ben de öyle dedim. Hiçbir şey değişmedi. Yani gerçekten yirmi küsür yılda bir kentin, bırakın ee, birçok konusunu, yani merkezi Atatürk Caddesi Bursa'nın can damarı. Orada bile bir şeyleri değiştirmeyi becerememişiz biz aslında.
İşte o aslında demin sözün başında söylerken kastettiğim oydu. Bu şehri değiştirecek insanlara ihtiyaç var. Mesela rahmetli anayım Hikmet Şahin'i. O bu şehrin Ankara Caddesi'nde bunu hissettirdi. Ee, kayın biraderim geldi memleketten. on küsür yıl sonra Bursa'ya ilk defa geldi.
Evet.
Dedi ki Bursa çok değişmiş. Çok değişmiş algısı onun işte Atatürk Caddesi değildi. Ee, İzmir e, istikametinden gelirken o Batçıklar, efendime söyleyeyim Merinos filan.
Evet.
Yani bu şehirde buna ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Yani bu şehirde e, cesur adımların atılması lazım. Bugün için belki insanlar sizin yaptığınız çalışmaları anlamayabilirler ama bu şehri, bu şehrin değiştiğine sadece şehirde yaşayanların değil, şehre dışarıdan gelen insanların da bunu hissetmesi lazım. Maalesef Bursa e, bu konuda e, çok bu, bunlar başarılı değil. Evet, ben Bursa'da bir takım belediyelerin tarihi eserler konusunda diğer konularda yaptığı çalışmaları önemsiyorum. E, bir e, Bursalı, Bursa'da yaşayan birisi olarak.
Evet.
Ama biz başkalarının tarihtekilerin yaptığı eserleri onarıyoruz. Bu şehrin üç yüz altı yüz yıl sonrasına ait hiçbir şey bırakamıyoruz. O gün bu eserleri ortaya çıkanlar bu şehri yönetenlerdi. Bugün bu şehri yönetenler sadece biz belki beş yıl sonra hatırlayacağız. otuz yıl sonra hiçbirisini hatırlamayacağız. Yani o eseri restore etmek değil, yeni eserler, yeni mimariye uygun eserler Bursa'ya kazandırmak lazım. E tabi TOKİ var yani o açıdan.
<laughs> Tabii her şeyi de TOKİ'ye mal etmemek lazım. Ee,
Hayır hayır, TOKİ var derken yani o da Bursa'da böyle uzun yıllar konuşulacak bir e, eser olarak.
evet. Evet. Ama mesela ben gelecek adına e, Merinos Kongre Kültür Merkezi'nin gerçekten çok iyi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Eğer iyi işletilmeyi becerebilirse, bu dönemde maalesef o şansı elde edemedi ama işi ehline verip orayı dünya uluslararası kongrelere açma şansımız olursa o zaman yapılan bu otel yatırımları da çok ciddi anlamda kazanç sağlayacaktır.
Büyük projeleri herkes desteklemez.
Hı hı.
Ama büyük projelere ihtiyaç var. İstanbul'a Boğaz Köprüsü yapılırken destekleyenden daha çok desteklemeyen vardı.
Doğru, doğru.
Nümayişler yapıldı. Ama işte bugün silüet olarak bile birçok yerde onu kullanıyoruz.
Üçüncüsü konuşuluyor.
Yani bu, bu ülkenin, bu ülkeyi temsil eden bir silüet haline geliyor.
Hı hı.
Bursa'nın da buna ihtiyacı var. Yani Bursa evet Ulu Cami'dir, yeşildir ve Bursa çok güzel bir şehir. Yani Bursa e, Bursa'nın hesabını biz ahirette ayrı vereceğiz diye düşünüyorum. Yani başka şehirlerde yaşayanlardan daha farklı bir hesap vereceğiz.
Ay.
E, çünkü insan yaptığından ve yapmadığından da sorumlu ya. Yani bu anlamda Bursa'ya yaptıklarımızın hesabını da ayrıca bizden <laughs> tahsil edecekler.
Doğru.
Onun için yani Bursa'da büyük projeleri yapmak lazım. Bu şehrin bunu yapması lazım. Bu şehrin yönetenlerin, bu şehirde konuşanların bu şehre bu cesareti vermesi lazım. Yani şehrin
Peki Has Parti olarak iki bin on dörtte bu kenti yönetmeye talip misiniz?
E, tabii talibiz.
Bununla ilgili neler yapıyorsunuz? Nasıl bir çalışma yöntemi uyguluyorsunuz?
Şimdi biz, biz tabii e, bununla ilgili bizim bir Ar G E birimimiz var.
Evet.
P E S diye ifade ettiğimiz, burada çalışmalar yapıyoruz biz de. Ee, Bursa'da, Bursa'yı, Bursa'da biz Bursa'yı nasıl değiştirebiliriz? Yani sadece yıkıp yapmak değil. Bursa'da yapılacak birçok şey var. Yani alanlarla ilgili birçok şey var. Ve dünyada bunun örnekleri var. Bizim belediye başkanlarımız da dünyaya gidip geziyorlar. Ee, ama belki birçok örneği burada yerine getiremiyorlar. Çok da e, parayla yapılacak olan işler değil. Yani mesela siz işte bu kentsel dönüşümle ilgili cebinizden bir kuruş para çıkmadan bir kentsel dönüşüm yapacaksınız. Nasıl? Oradaki rantı artırarak. Rantı halkla ve e, o işi yapacak olan insanlarla paylaşarak.
Evet.
E, bu şehrin iki bin on dörtten sonrası da böyle olacak. Çünkü bu şehirler kendileri bir rant ortaya çıkarıyorlar. Sizin kasanızda çok paranın olması olmaması evet önemlidir ama ikincisi sizin imar yasalarıyla bu şehirde ortaya koyacağınız performansla ortaya çıkardığınız bir takım e, değerler bu şehirde sizin iş yapmanızı da kolaylaştırıyor. Artık eskisi gibi belki e, belediye ve devletler de değil. Yani siz özel sektörü daha da güçlendirerek, özel sektörün önünü açarak, e, sadece kanunlarla belki onlara kolaylık sağlayarak bu şehre hiç e, tahmin etmediğimiz güzellikler ortaya koyabilirsiniz. Ama yani mesele proje şu demek de değil. Cesaretli davranmak ve e, arkasında durmak yaptığınız şeyin. Ben bakıyorum mesela Büyükşehir Belediyesi'nin birçok projesi var. Yani iki yüz küsür tane projeden bahsediliyor. Sürekli proje üretilmiş.
sekiz yüz.
sekiz yüz mü?
Hı hı.
Ya bununla ilgili mesela bir basın toplantısı fikrim vardı da biraz erteledim. E, bu, bu projelerle ilgili.
Evet, il başkanları muhalefet anlamında hiçbir tanesi çıkıp da e, büyük belediyelerin çalışmalarını değerlendirmedi.
Şimdi biz tabii biz biz tabii biz tabii hani kolej takımı diyorlar ya, biz biraz e, kolej siyaseti yapıyoruz. E, o alışılagelmiş bir şey. E, yılda insanlar bir gün basın toplantısı yapıyorlar ve eleştiriyorlar. Biz aslında her gün bunu yapıyoruz. Bu şehirde her gün bu, bunu söylüyoruz, bu anlamda sözümüzü.
Evet.
Ben sadece buna dikkat çekmek için bir şeyimiz vardı. Bir basın toplantısı e, modelimiz vardı ama erteledik onu. Yani bu kadar proje üretmek bir maliyet. Yani bu şehirde e, maketlerle hizmet yapılmadığını hepimiz görüyoruz zamanla. Dolayısıyla yani bu maketlerden daha çok yani bir iki proje üzerine yoğunlaşarak şehri şaşırtmak lazım. Şehri şaşırtılması lazım. E, dün, dünde kaldı cancağızım diyor ya, bu siyasette de belki aynı dili kullanmak, bu anlamda dünün aynı dilini kullanmak ne kadar yanlışsa, dünün projelerini sürdürmek, sürekli yaptığınız şeyleri anlatmak da doğru değil.
Evet. Hı.
Ee, ama inşallah biz iki bin on dörtte bu şehri yönetmeye talibiz. Bu şehri yönetmeye talip olurken iddiamız Bu, bu tercih yapacak olan insanlar, insanlar bu tercihi doğru yapması lazım. Doğru yaptığı zaman sadece o gün ortaya koyduğunuz projeler değil. Benim siyasette gördüğüm bir şey var. Birçok siyasi partide vardı. Bu değişti tabii. İnsanlarla beraber bu algı ve bu yöntem de değişiyor. Siyasi partiler eskiden seçimlere az bir zaman kala oturur, bir küçük bir grup proje üretir. Ondan sonra da bu projeler sunulurdu insanlara. Yani böyle bir proje cennetinden geçilmezdi. Onun için biz Has Parti olarak, yani böyle çok proje değil ama e, ortaya şehri şaşırtacak projeler ortaya koyacağız. İnşallah da e, iki bin on dörde çok zaman var. Bugün, bugünden ha çok zaman var derken ben şu anlamda dedim.
Çok yok. iki bin on iki.
Biz Has Parti olarak zaten e, yakın zamanda bir takım yerlerde belediye başkanlarımızı açıklamayı da düşünüyoruz, adaylarımızı. Çünkü öne geçmemiz lazım bu anlamda. E, yani bu, bu anket çalışmalar aslında ona dönük çalışmalar.
Şimdiden mi açıklayacaksınız?
E, çünkü bizim e, herkesten fazla koşmaya, herkesten fazla yürümeye ihtiyacımız var. E, bizim üç ayda e, ne şehre kendimizi tanıtabiliriz ne de e, insanlarla diyalogumuzu artırabiliriz. Onun için bizim herkesten önce yola çıkarak, hani bu bir hikaye vardır ya, yani e, yarışta bir tavşan ve kaplumbağa hikayesi vardır ya, biz haddimizi biliyoruz o anlamda e, ama bu süreci iyi değerlendireceğiz. iki bin on dörde kadar Has Parti sadece il başkanı ile, il teşkilatı ile değil, ki öyle de değiliz aslında, merkezde benden kaynaklanan bir dezavantaj var ilçe başkanlarımıza. Ben fazla yer buluyorum ama merkezin dışında ilçe başkanlarımız çok ciddi kendi yerel medyalarında yer buluyorlar. Yani Karacabey, Kemalpaşa, Orhan Gazi, İznik, ya bütün ilçelerimiz e, sanki bir iktidar partisi ve mecliste ciddi grubu olan bir siyasi partiymiş gibi e, yerel medyalarında yerel sorunlarıyla ilgili yer buluyorlar. Bir de tabii o şu, biz Türkiye'ye e, konuşulabileceğini, insanların bir araya gelebileceğini ortaya koyuyoruz. Bunu gösteriyoruz. Mesela bir ilçemizde ismini vermeyeyim, partilerin birbirine ziyareti yokmuş. İlk bunu Has Parti yaptı. <laughs> Ya bu enteresan bir şey. Yani bu şehri yönetiyorsunuz. Değil mi? Yani bu, bu ülkede konuşulmayacak ne var ki insanların arasında?
Kesinlikle öyle.
Biz e, farklı insanlarla konuşmaktan zevk alıyoruz ve Türkiye'ye bunu kazandırıyoruz. Bu da
Evet ama bunun size dediğim gibi, en başında da söylediğim gibi geri dönüşü olması lazım. Yani siz evet evin hani e, sevgili meslektaşım Ahmet Emin Yılmaz'ın kulakları çınlasın, şey derdi Zeki Sezer için geçmişte. Hani kızını ver damadın olsun. Çok beyefendi, son derece iyi bir insan, güler yüzlü bir insan. Ama sonuç?
Ha, son şunu söyleyeyim onunla ilgili.
Evet.
Şimdi bu, bu ülkede evet Zeki Sezer de öyledir belki. Ama rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu bu milletin gönlünde yer bulmuştur, sevilmiştir.
Evet. Evet.
Ee, Büyük Birlik Partili arkadaşlar da hep onu derler, o ziyarette de onu bana ifade etmişlerdi. Ya bu millet Muhsin Yazıcıoğlu'nu da çok sevdi ama e, Muhsin Yazıcıoğlu'nu o kadar oy vermedi.
Oy vermedi.
İşte bunun başka örnekleri de var. Hasan Celal Güzel var.
E, ama Numan Kurtulmuş farklı. Siz de bunu mutlaka e, duyuyorsunuz. İnsanlar Numan Kurtulmuş'a e, bir başbakanlık e, meselesini e, layık görüyorlar. Yani sadece bana değil, bizim arkadaşlarımıza da ifade ediyorlar.
Başbakanlığa yakıştırıyorlar. Evet.
Yani bir süreyle ilgili bir tanımlama yapıyor insanlar. Diyor ki bundan sonra Numan Kurtulmuş. Yani böyle bir şey var ve bunu ne Has Partiler ne de başka birileri oluşturmadı. Bu doğal seleksiyon gibi, yani doğal milletin kendi kendine oluşturduğu bir şey. Bu ülkede o bahsettiğiniz isimlerin hiçbirisi başbakanlığa layık görülmediler. Ama Numan Kurtulmuş'la ilgili böyle bir şey var. Tıpkı başbakanla ilgili doksanlı yıllarda böyle bir algı vardı. Herkes doksanlı yıllarda değil, derdi ki Tayyip Erdoğan bu ülkede başbakan olacak derdi. O günlerde Sayın Tayyip Erdoğan'la ilgili. Ve işte o iki binli yıllarda oldu. Bu siyaset böyle bir şey. Numan Kurtulmuş'la ilgili de bu dil var. Bunu ben kullanmıyorum. Yani bunu e, toplumun her kesiminde, ya bizim olduğumuz olmadığımız her yerde insanlar söylüyorlar. Bugün birisi geldi mesela yanıma. Dedi ki ya şundan emin ol, Numan Kurtulmuş başbakan olacak. Nereden biliyorsun dedi.
Ne zaman? <laughs>
Bundan sonra o dedi. Ya şimdi bundan sonra o var.
Evet işte bundan sonrası evet.
Yani bunu bu nasıl kırılır? Ben onu biz biz doğru söylemeye devam edeceğiz.
Evet.
Bizim açımızdan mesele o. Ee, yani biz sözümüzü eğip bükmeden doğru söyleme gayreti içinde olacağız. Ama e, milletin de böyle bir kanaati var. Bu kanaati de ne siz ne ben oluşturduk, ne siz ne ben ortadan kaldırabiliriz. Böyle de bir durum var. Yani onun için biz hazırlığımızı yapacağız, hazırız.
Evet. Hı hı.
Ama biliyorsunuz ki takdir milletin, doğruyu söylemeye gayret edeceğiz. Başta da söyledim. Ee, evet, e, insanın seçilmiş olması başka bir şey. Yani insanların sizi tercih etmesi. Ama seçilmiş olanlara da e, doğru yapmalarına doğru bir e, kanaat oluşturmak ve ona sevk etmek de önemli bir şey. Has Parti bunu yapıyor şu anda. Vazifesi bu. Biz e, muhalefetin muktedir partisiyiz. İnşallah e, millet muhalefetin bu muktedir partisini e, iktidarın muktediri haline getirecek diye düşünüyorum.
İktidara taşı. Evet Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Süremiz maalesef doldu. Konuşacak çok şey var ama e, artık başka bir programda.
Bursaspor'a da başarılar diliyorum tabii.
Evet, maç e, skorunu henüz bilmiyorum ama sanırım ilk yarıda aldığımız şey mağlubiyet vardı Bursa adına.
İnşallah.
Evet, hala devam ediyormuş. Evet sevgili izleyiciler, e, konuğumuz Has Parti Bursa İl Başkanı Ali Molla Salih'ti. Parti çalışmalarını e, anlattı, bizlerle paylaştı. Yaptıkları anketlere açıkçası süremiz yetmedi. Anayasa ve özellikle esnaflar konusundaki anketlerinizi çok beğenmiştim. Ama burada paylaşma şansımız olmadı. En kısa zamanda, evet en kısa zamanda tekrar konuğumuz olmanız dileğiyle teşekkür ediyorum katılımınız için.
Bir dahaki programı onları sakladım. Teşekkür, ben teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum size.
Evet sevgili izleyiciler, Objektif'ten iyi akşamlar. Hoşça kalın, esen kalın.